Fucking she keep calling, she keep calling every single night. Yeah, night, oh my.
Selam arkadaşlar. Nasıl, başladık mı hazırlıklara yavaş yavaş? Evleri sıcak olan birkaç arkadaştan haber aldım. Kuşlarını eş atmaya başlamışlar. Arap ülkelerinden, sıcak ülkelerden zaten haberler geliyor, fotoğraflar geliyor. Onlar yavru almaya başlamışlar. Biz de iki bin yirmi bir yılıyla yavaş yavaş başlayacağız arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz evde yapılan, evde kanarya beslerken yapılan yanlışlar. Bunlardan bir tanesi kuşların bulunduğu ortamın ışıklarının sürekli açılıp kapatılması. Karanlık bastırdıktan, kanaryalar uykuya daldıktan sonra ışıkları artık yakmayalım arkadaşlar. Nasıl biz uyurken zırt pırt ışıkları birileri yakmıyorsa, kanaryalar da biz nasıl uyuyorsak mışıl mışıl uyusunlar. İyi bir dinlenmeyle ancak kanaryalar sağlıklı olurlar. İkinci bir yanlış, kanaryaların bulunduğu ortamdaki sıcaklıkla ilgili. Kanaryalar mümkünse kaloriferin yanmadığı bir odada bakılmalı. Bu oda sıcaklık değişkenliğinin en az olduğu oda olmalı. E, çoğumuz gündüz işte olduğumuzdan ancak akşamları kombiyi yakıyoruz. Bu sefer ne oluyor? Gece ile gündüz arasında bir sıcaklık farkı oluyor. İşte bu sıcaklık farkı kanaryaların tüye girmesine neden olabilir. İşte bu yüzden benim tavsiyem kanaryaların bulunduğu odadaki peteklerin kapatılması arkadaşlar. Bu kurala dikkat edersek sürpriz bir sonuçla karşılaşmayız. Birçok kanarya severin gerek resimlerinde gerek videolarında görüyorum. otuz gramlık minnacık bir hayvancığa koca bir elma veriyorsunuz arkadaşlar. Kocaman bir elma. Sonra bu şekerli elmayı yiyen kanarya bir bakıyorsunuz ertesi gün ishal oluyor. Doğal bir sonuç. Bu ishal tedavi edilmezse sonucu kötü olur arkadaşlar. Ölüme bile neden olabilir. Aynı şekilde o küçücük hayvana kocaman bir yumurta veriyorsunuz. Sarısı, beyazı hepsi önünde duruyor. Yiyor da yiyor, yiyor da yiyor. Sonra bir bakıyorsunuz o minik hayvanın bağırsakları proteinden tıkanıyor. Yazık değil mi arkadaşlar? O yüzden lütfen dengeli bir şekilde besleyelim kanaryaları. Sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Bakın hemen orada abone ol tuşu var. Ona bir tıklayıverin. Emeklerimiz boşa gitmesin bizim de. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.